Tolga?
Zeyno içeride mi? Konuşmam lazım onunla da.
Buradayım. Ne söyleyeceksin?
Ee, siz konuşun, ben içerideyim.
Dün konuştuğumuz şeyi çok düşündüm.
Hangi konuyu? Boşanma konusunu mu?
Evet. Sana okulda kabul demiştim ama ben yapamam Zeyno.
Nasıl yani yapamam?
Yani boşanmak için sana şiddet uyguladığımı söylemene izin veremem. Bunu her kim söylerse ona da iftira davası açacağım, haberin olsun.
Ama konuşmuştuk, bunu kabul etmiştin. Boşanacağız demiştin.
Evet, boşanacağız ama usulüne uygun bir şekilde günü geldiğinde boşanacağız. Hakim eğer derse ki bir sene daha beklemeniz gerekiyor, bekleyeceğiz.
Bir sene mi? Ya beni bir sene bekletecek misin?
Bunu kendini kurtarmak için benimle evlenmeyi istemeden önce düşünecektin, benim problemim değil.
Ama bir sene çok uzun bir zaman.
Niye? Acelem var, başkasıyla mı evleneceksin?
Hayır, onun için söylemedim. Ya sen bana yalan söyledin. Dürüst davranmadın. Ben niye seninle evli kalayım?
İstediğin gibi düşünmeye devam edebilirsin Zeyno. Ben sana tekrar tekrar masum olduğumu anlatamayacağım çünkü. Bir işe yaradığı yok. İnanmıyorsun bana.
Evet, inanmıyorum. Çünkü sen bana yalan söyledin.
Tamam. Peki öyle olsun. Ama yine de benden boşanmak için bir sene beklemek zorundasın.
Ama neden?
Çünkü ben bunca sene bir gün babamla ilgili gerçekleri öğrenme umuduyla yaşadım. Gerçeğin gücüne inandım, adalete inandım. Şimdi böyle sahte bir boşanmayı kabul edersem eğer bugüne kadar inandığım her şeyi inkar etmiş olacağım.
Sahte bir evlilik yapmayı kabul etmiştin ama.
Sahte değildi o. Benim için bir umuttu. Gerçek olmasına çok yaklaştığım bir umut. Ve ayrıca her şeyin ötesinde adli kayıtlara karısına şiddet uygulamış biri olarak geçmeyi kabul etmiyorum. Kusura bakma Zeyno. İyi günler.